Merhaba arkadaşlar, Zehra ile Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Size öyle bir oya yapacağım ki mevlütlerde, ondan sonra nasıl diyeyim, her yerde takabileceğiniz muhteşem boncuklu bir oya göstereceğim. Ya böyle bir şey yok. Ben buraya boncuklarımı dizdim modelimi göstermek için. Ya böyle bir oya yok. Gerçekten ciddi anlamda söylüyorum. Hem kolay hem basit. Yani sıra sıra gidebileceğiniz çok basit bir oya yapacağım. Çok basit bir oya göstereceğim. Herkes bu oya yapacak iddiasına giriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok basit, çok kolay bir oya olacak. Ee, ilk önce abone oldunuz mu? Bekliyorum. Abone olun, bana destek olun. Destek oldukça kanalımız büyüsün. Sizin sayenizde güzel yerlere geliriz inşallah. Çok basit bir oya olacak. Gördüğünüz gibi tığ, ip, boncuk ve elimde kalemim var. Kalemi olmayanlar dondurma çubuğu da kullanabilir. Hangisini istiyorsanız. Ben şimdi kalemi buraya koydum. Bakın şimdi başlıyorum yapmaya. Şu baştan tığımla giriş yaptım. Gördüğünüz gibi bir, iki, iki, üç, dört tane zincir yaptım. Beşinciyi yaptım. Uzatıyorum ilmeğimi. Buradan dondurma çubuğumu geçirdim. Burada üçüncüye dört tane zincir, beş tane zincir attık. Üçün, dördüncüye batıp için, içinden batacağız şimdi. Ben çok sıkı yaptım, o yüzden biraz zorlanabilirim. Tığımın da numarası biraz küçük. Şimdi göstereceğim size. Ben uzaktayım, göremiyorum. Bir dakika geçirip geleyim. Arkadaşlar ben giriş yaptım üçüncüden. Şimdi size göstereceğim. Şimdi al içinden geçtim. Bir tane zincir atıp gördüğünüz gibi uzatıp tekrar kalemimden geçiriyorum. Bu şekilde iki tane oldu. Gördüğünüz gibi aynı yere girip bir, iki, iki, üç, dört zincir yapıp bir, iki, üçüncüye göstereceğim. İkinciye de batabiliriz. İkinciye battım. Bir dakika. Şu kalemi ha. İkinciye battım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Kalemimden geçirip uzattım. Geçirdim. Burada üçüncüye batıp bir, iki zincir yapıyorum.
Bu aramdan geçiriyorum. Arkadaşlar bakın böyle oluyor. Ve şuradaki yerden tekrar girip bir, iki, üç, dört tane zincir yapıp bir boşluk bırakıp şurada ikinciye batıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Tekrar kalemimi geçirdim. Aramdan girip arkadaşlar bir, iki zincir yapıyorum ve tekrar geçiriyorum. Böyle iki iki olacak. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tekrar buradan giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir yapıp bir tane ara bırakıp ikinciye geçişimi sağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Bunu buradan geçirdim arkadaşlar. Buradan üçüncüme batıp bir tane de zincir atıp buradan geçiriyorum. Şu aramdan tekrar girip bir, iki, üç, dört zincir yapıp bir boşluk bırakıp ikincime batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Kalemimi uzatıp ilmeğimi geçirdim. Bakın böyle sıra sıra gidiyor. Bu aramdan girip bir tane zincir atıp tekrar geçiyorum. iki iki olacak. Bu şekilde tekrar da buraya giriş yapıp bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Bir boşluk bırakıp ikincime batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim. Üçüncü, üçüncü zincirime. İşte bazen böyle oluyor. Ben <laughs> sinirleniyorum. Battım. Bir tane zincir atıp kalemimden geçirdim arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Böyle e, mevlütlerde, kandil, yani mevlütlerde, nasıl söylesem, köy yerlerinde hani yazmanın boncuğunu ön tarafa alırlar ya. Böyle bir oya gerçekten çok güzel bir oya. Hediyelik yapabileceğiniz bir oya çok güzel oluyor. dört, beş zincir. Böyle sıra sıra gidiyor. Aslında çok basit. Ben şu an kamera arkasında olduğum için bana zor geliyor. Böyle sıra sıra yapıyorsunuz. Yani bunun hiçbir zorluğu olamaz tabii ki de. Bakın şimdi göstereceğim size.
Bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Bu şekilde oyamız gidiyor. Ne kadar isterseniz, yani ister, nasıl söylesem, iki taraflı bunu yapabilirsiniz. Hani ön tarafı takmak için çok güzel oluyor iki taraflı. Ama bu dört taraflı da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Nasıl isterseniz, nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Şu şekilde devam edeyim ben arkadaşlar. Tekrar girdim. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar lütfen her izleyen abone olursa bana çok katkıda bulunmuş olursunuz. Gerçekten kanalımızı bin abone yapmamız gerekiyor. Yoksa kanalım aktif olmaz, keşfete düşmez, kimse görmez. Desteklerinize ihtiyacım var. Her gören, her gören abone olursa gerçekten çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bu şekilde giriyorum tekrardan. Bu kadar yeterli olur mu bilmiyorum ama üç, dört. Heh. Arkadaşlar herhalde bu kadar yeterli. Ben biraz daha yapıp geleyim. Sonra diğer oyamızın şeklini göstereyim size. Arkadaşlar bu şekilde diyelim oyamızı yaptık. Ben burada ipimi kopardım. Bu şekilde. Şimdi kalemimi gördüğünüz gibi çıkarttım. Merak etmeyin, bu üsttekiler hiçbiri açılmıyor. Bu üsttekilerin hiçbiri açılmıyor. Şimdi diğer aşamamıza, aşamamıza geçiyoruz. İpimi elime doladım. Buradan böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi bu ilmeklerimi düz bir şekilde alıyorum. Böyle bir iki zinciri çekip yandakini alıyorum arkadaşlar. Bir iki zincir yapıyorum. Yandakini alıyorum. Bir iki zincir, tekrar buradan alıyorum. Bir iki zincir, tekrar böyle yandan düz bir şekilde alıp ilerliyoruz. Bu şekilde bir iki bir iki bir iki zincir, bu şekilde devam ediyor.
bir, iki, bir, iki, bir, iki zincir bu şekilde. bir, iki, iki, hepsinin arasına iki zincir alıp ilmeklerimizi düz bir şekilde alıyoruz. bir, iki. Çok basit bir oya arkadaşlar. Hele üstü bakın, bu üstünü o kadar basit ki. Bakın gördüğünüz gibi. Yani bir gecede iki kenar bitirirsiniz. Tamamen hem de. Bu şekilde. bir, iki. Düz bir şekilde alıyoruz. Düz almayı unutmayın arkadaşlar. Bunları düz almamız çok önemli. Bu şekilde devam ediyor. bir, iki. Şimdi göstereceğim size. Düzeltiyorum ilmeğimi. bir, iki. Sonuncumu da aldım. bir, iki yapıp burada koparttım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar düzgün. Bu, bu şekilde bile çok güzel. Şimdi üçüncü aşamamıza geçiyoruz. Tekrar ipimi aldım elime. Boncuklarımı böyle yaptım. Şimdi boncukta sıra. Çok basit. Boncuğu da koymak çok basit. Merak etmeyin. Hani zor olduğunu düşünüyorsanız diye söylüyorum. Şimdi buradan yaptım. Şimdi arkadaşlar bu aramdan bir yerden girdim. Bakın şimdi göstereceğim size. bir, iki, üç, dört zincir aldım. üç tane boncuğumu aldım buraya. Görüyorsunuz. Şuradan sıkıştırdım. Aradan geçirip döndürdüm. bir, iki, üç, dört zincir atıp şuradan şuraya battım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Şu şekilde olacak. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. üç tane boncuğumu üç bir dakika arkadaşlar. üç tane boncuğumu aldım. Buradan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir yapıp iki tane ara bırakıp batırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Bakın şu şekilde üç tane boncuğumu aldım. Aramdan geçip döndürüp bir, iki, üç, dört zincir yaptım. iki tane ara bırakıp arasına battım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Şöyle boncuklarınızı ilk başta dizmeyi lütfen unutmayın.
üç tane boncuğumu aldım. Bu üç tane boncuğumu sıkıştırıp bakın gördünüz mü? bir, iki, üç, dört zincir yaptım. bir, iki ara bırakıp şu aramdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. üç tane boncuk aldım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir yaptım. bir, iki tane aradan girdim, kapattım. iki, üç, dört zincir. üç tane boncuk al-, alalım arkadaşlar, bir dakika. üç tane boncuk aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki tane ara bırakıp tekrar battım. bir, iki, üç, dört zincir. üç tane boncuk. Çok basit. Başka hiçbir işleme gerek yok. Bakın şimdi sonucu <laughs> göstereceğim. Yani böyle bir şeyden böyle bir oya nasıl çıkar demeyin. Vallahi de billahi de çıkıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi geliyor, sonucunu göstereceğim. Böyle tam net güzel bir şekilde olsun diye biraz daha yapıyorum ben. Hani tam net görün, zaten küçük bir oya oldu. bir, bir, iki, üç, dört. Bu şekilde kapat. bir, iki, üç, dört. Kapattım. Sonuncusunu da yapacağım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bitti zaten oyamız. Şu boncukları da alayım şu kenara. üç tane seçtim. Kapat. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Aramdan girdim. bir, iki, üç, dört. Kapattım. bir, iki, üç, dört. iki tane boşluk bırakıp tekrar girdim. bir, iki, üç, dört. Sonuncudayız. Evet, bitiyor oyamız. bir, iki, üç, dört. Yaptık. Şu aramdan girdim. Kapattım. Bir tane de zincir çektim. Kopardım arkadaşlar. Şimdi oyamın son şu şekilde. Bakın. Şimdi ütüleyip gelip size tam net halini göstereceğim.
Arkadaşlar bakın, oyamın son hali. Gerçekten bakın arkadaşlar, bakın küçücük bir kısım yaptım ve muhteşem oldu. Umarım siz de denersiniz, beğenirsiniz. Düşünsenize bir yazmada komple yaptınız bunu. Gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle çok güzel durdu. Şöyle tutayım ben size. Belki ekran fotoğrafı almak isteyenler olur. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, like bile atmayın, abone olmayı sadece unutmayın. Desteklerinizi bana bu şekilde gösterebilirsiniz. Umarım Allahu Teala her istediğinizi gerçekleştirir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok konuşmayayım ben yine. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.